Kim ki bunlarla ilgili FETÖ terör örgütünün mensupları sebebiyle mağduriyet edebiyatı yapıyorsa kusura bakmasınlar, ihanet içindedir. Bu kadar açık konuşuyorum. Kimse bize gelip de bu konuda akıl vermesin. O aklı kendilerine saklasınlar. Karısına, kocasına, evladına, bilmem nesine sahip olma. Ha, ondan sonra içeri girince e, benim evladım mağdur. Benim kızım mağdur. Himmet toplantılarında bunca paraları toplayacaksın. Ondan sonra bunları bir yerlere boca edeceksin. E mağdur. Ne mağdur ya? Ne mağdur? Affedersiniz, ihanet şebekesi bir araya gelecek. Bu ülkenin cumhurbaşkanına küfretmeye varıncaya kadar her şeyi söyleyecek ve oralarda bunlar alkışlanacak. Alkış yapanlar mağdur. Nasıl mağdur oluyor? Oradan içlerinden bir tanesi çıkıp da sen ne diyorsun ya diyemiyor. Sen bizim cumhurbaşkanımıza nasıl böyle hakaret edersin diyemiyor. Bu cumhurbaşkanı bu ülkede evet adeta vatandaşı için toprak olmuş bir cumhurbaşkanı. Sen kalkacaksın, onu orada hakaret edeceksin.